Emre, kahvaltı hazır.
Hemen geliyorum anne. Günaydın.
Günaydın oğlum.
Her sabah erken kalkarım. Biz her sabah saat 7'de kahvaltı yaparız. Kahvaltıda genellikle peynir, zeytin, reçel, tereyağı ve yumurta yerim. Bazen çay, bazen de meyve suyu içerim. Servis geldi. İyi günler baba.
Güle güle oğlum.
Benim günde 7 dersim var. Bu yüzden öğle yemeklerini okulda yerim. Okulumuzun güzel bir yemekhanesi var. Aşçımız çok lezzetli yemekler yapar. En sevdiğim yemekler köfte, pilav ve kuru fasulyedir.
Hoş geldin bey.
Hoş bulduk hanım.
Akşamları az yemek yerim. Çok tuzlu ve yağlı yemekler yemem. Genellikle çorba içerim ve sebze yemekleri yerim. Yemekten sonra bazen meyve, bazen de tatlı yerim. Pazar günleri akşam yemeğini restoranda yeriz.
Hoş geldiniz efendim. Ne yemek istersiniz?
Ben kebap ve salata alayım.
Siz hanımefendi?
Ben tavuk döner ve pilav alayım.
Siz ne yemek istiyorsunuz?
Sebze çorbası var mı?
Evet var efendim.
Ben sebze çorbası ve bol salata alayım.
İçecek istiyor musunuz?
Ben bir ayran alayım ama çok soğuk olmasın.
Peki.
Ben de ayran alayım.
Ben içecek istemiyorum.
Yemekler nasıldı, beğendiniz mi?
Çok lezzetliydi.
Bence de. Teşekkürler baba.